Merhaba arkadaşlar, on sekiz Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analiz ile oluşturduğum futbol, banko maç, iddaa tahmin ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Aylardır söylüyorum, bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmiyor, inanmıyor. Deneyip başarılı olduğumu, bizim farklı olduğumuzu kendiniz kendi gözlerinizle görüp anlıyorsunuz. YouTube'a günü gününe videolarımı atıyorum. Sonradan silmiyorum, sonradan kaldırmıyorum veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamıyorum. Bu şekilde yapmadığım önceki iddaa tahminleri videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik, güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım form takibinde eklerseniz iddaada başarılı olunabilir, para da kazanılabilir. Tabii ki iyi bir kasa yönetimi de yaparsınız. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım, zorlamayla da uğraşmayacağım. Kararını söylediklerimi araştırıp doğru ya da yanlış olduğunu sizler karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketi ana gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubu içinde paylaştığım iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmide Avrupa Ligi'nde Pyunik Yerevan'la Şerif Tiraspol karşı karşıya geliyor. Pyunik'in form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Crvena Zvezda karşılaşmasını iki sıfır kaybetmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Ararat karşılaşmasını bir sıfır kaybetmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Dudelange karşılaşmasını da yine bir sıfırlık skorla kendi evinde kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı üç sıfır mağlup bitirdi. Crvena Zvezda karşılaşmasını beş sıfır kaybetmişti. İlk yarısı bir bir biten Dudelange karşılaşmasını ise deplasmanda dört bir Pyunik kazanmıştı. Şerif Tiraspol'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı bir bir biten Pilsen karşılaşmasını iki bir kaybetmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Maribor karşılaşmasından ise bir sıfırlık galibiyetle ayrılmıştı. Deplasmanda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Pilsen karşılaşmasında iki bir mağlup olmuştu. İlk yarı iki bir galip bitirdiği deplasmandaki George karşılaşmasını üç bir kazanmıştı. İlk yarısı sıfır sıfır biten deplasmandaki Zimbru karşılaşması ise bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı. Saat yirmide Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Pyunik Yerevan Şerif Tiraspol karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt.
Saat yirmide Avrupa Ligi'nde Apollon'la Olympiakos karşı karşıya geliyor. Apollon Limassol'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı bir sıfır önde bitirdi Omonia karşılaşmasını iki sıfır, ilk yarı iki sıfır önde bitirdi Hayfa karşılaşmasını ise yine aynı skorla iki sıfır kazanmıştı. İlk yarısı bir bir biten Liberec karşılaşmasını üç iki kaybetmişti. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi deplasmandaki Hayfa karşılaşmasını dört sıfır, ilk yarısı sıfır sıfır biten deplasmandaki Torino karşılaşmasını bir sıfır kaybetmişti. Olympiakos ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Slovan Bratislava karşılaşmasından bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Hayfa karşılaşmasını dört sıfır kendi evinde kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Slovan Bratislava karşılaşması bir bir sonuçlanmıştı. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiği Maccabi Haifa karşılaşmasından bir birlik beraberlikle, ilk yarısı sıfır sıfır biten Aris karşılaşmasında ise iki bir mağlubiyetle Olympiakos ayrılmıştı. Saat yirmide Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Apollon Olympiakos karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi bir otuzda Avrupa Konferans Ligi'nde Lech Poznan'la Dudelange karşı karşıya geliyor. Lech'in form durumuna baktığımızda ilk yarı iki sıfır önde bitirdi Vikingur Reykjavik karşılaşması iki bir kazanmış. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Wisla Plock karşılaşmasını üç bir kaybetmişti. Deplasmanda ise Zaglebie ile bir bir berabere kalmış. Vikingur Reykjavik'e bir sıfır mağlup olmuş. İlk yarı sıfır sıfır biten Dinamo Batumi karşılaşmasında ise bir birlik beraberlikle Lech Poznan ayrılmıştı. Dudelange ise ilk yarı sıfır sıfır biten Malmö karşılaşmasında iki ikilik beraberlikle ayrılmış. Jeunesse S'i beş sıfır yenmiş, Pyunik'e ise dört bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Malmö'ye üç sıfır mağlup olmuş. İlk yarısı sıfır sıfır biten başta Pyunik'i bir sıfırlık skorla deplasmanda yenmişti Dudelange. Saat yirmi bir otuzda Avrupa Konferans Ligi'nde oynanacak olan Lech Poznan Dudelange karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi bir otuzda Avrupa Ligi'nde Gent'le Omonia karşı karşıya geliyor. Gent'in form durumuna baktığımızda ilk yarı iki bir önde bitirdiği Westerlo karşılaşmasını iki bir kazanmış. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiği Saint Truiden karşılaşmasından bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı iki bir önde bitirdiği Ostende karşılaşmasını üç bir kazanmış. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Standard Liège karşılaşmasından iki ikilik beraberlikle ayrılmış ve Kulüp Brugge bir sıfır deplasmanda Gent mağlup olmuştu. Omonia ise kendi evinde ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği Niso'yu üç sıfır yenmiş. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. A E K'ya iki sıfır mağlup olmuş. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Hapoel Jerusalem'i ise iki sıfır yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Limassol'a iki sıfır mağlup olmuş. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiği Anorthosis karşılaşmasını ise deplasmanda iki sıfır kazanmıştı.
Saat yirmi bir otuzda Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Gent Omonia karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Partizan'la Hamrun karşı karşıya geliyor. Partizan'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. A E K Larnaka karşılaşmasından iki ikilik beraberlikle, Bačka Topola karşılaşmasında ise kendi evinde sıfır sıfırlık beraberlikle ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Radnički Niš karşılaşması üç üçlük beraberlikle sonuçlanmış. İlk yarısı bir bir biten A E K Larnaka'ya iki bir, ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Novi Pazar'a bir sıfır deplasmanda Partizan mağlup olmuştu. Hamrun ise kendi evinde Levski'ye bir sıfır mağlup olmuş. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Velez Mostar'ı bir sıfır, ilk yarısı sıfır sıfır biten Alaşkert'i dört bir kendi evinde yenmişti. Deplasmanda ise Velez Mostar'ı bir sıfır yenmiş. İlk yarısı sıfır sıfır biten Levski karşılaşmasını ise gene deplasmanda Hamrun iki birlik skorla kazanmıştı. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde oynanacak olan Partizan Hamrun karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt, ortaya ve taraf goller ile kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponları kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım, tutma olasılığı yüzde doksan ve üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katılı grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.